Tarih boyunca peygamberler insanlığa yol göstermek için gönderildi. Ancak Musa peygamberin hikayesi zulme karşı verilen en büyük direnişlerden biri olarak hafızalarımızda yer etti. Peki Musa peygamberin hayatı nasıl başladı? Gelin bu destansı hikayeyi birlikte keşfedelim. Musa peygamberin doğduğu dönemde Mısır, Firavun'un zalimce yönetimi altındaydı. Bir gece Firavun, rüyasında Beytülmakdis'ten çıkan bir ateşin Mısır'ı sardığını ve saltanatını yok ettiğini gördü. Yorumcular, bu rüyanın İsrailoğulları arasından doğacak bir kişinin Firavun'un sonunu getireceğini söyledi. Bunun üzerine Firavun, İsrailoğullarından doğan erkek bebeklerin öldürülmesini emretti. Ancak Musa'nın annesi onu bir sandığa koyarak Nil nehrine bıraktı. Kader onu Firavun'un sarayına götürecekti. Firavun'un eşi Asiye, Musa'yı evlat edindi. O, sarayda büyüyerek bir prens gibi yetişti. Ancak bir gün İsrailoğullarından olan adama yardım etmek isterken bir Mısırlı'nın ölmesine sebep oldu. Firavun bu olayı duyunca Musa, hayatını kurtarmak için Medyen'e kaçmak zorunda kaldı. Burada Peygamber Şuayb ile tanıştı, onun kızıyla evlendi. Musa bir gün Tur Dağı'nda ilahi bir çağrı aldı. Allah ona elçilik görevini verdi ve Firavun'a giderek İsrailoğullarını serbest bırakmasını istemesini buyurdu. Kardeşi Harun'un da desteğiyle Musa Firavun'un karşısına çıktı. Musa Firavun'a Allah'ın mesajını iletti. Ancak Firavun Musa'yı sihirbazlıkla suçladı. Musa'nın asasının yılana dönüşmesi gibi mucizeleri görmesine rağmen Firavun inkarda ısrar etti. Allah Mısır'ı on musibetle cezalandırdı. Suların kana dönüşmesi, kurbağa istilası, böcek ve hastalıklar. Nihayetinde Firavun İsrailoğullarını serbest bırakmaya mecbur kaldı. Musa ve kavmi Mısır'dan çıkıp kurtuluşa ererken Firavun ordusuyla peşlerine düştü. Kızıldeniz'in kenarında sıkışan İsrailoğulları umutsuzluğa kapılmıştı. Ancak Musa asasını denize vurdu ve deniz ikiye yarıldı.
İsrailoğulları karşıya geçti fakat peşlerinden gelen Firavun ve ordusu denizin kapanmasıyla boğularak yok oldu. Kur'an-ı Kerim'de otuz dört surede toplam yüz otuz altı defa anılan Hazreti Musa, Kur'an ve sahih hadislerde adı en fazla geçen peygamberdir. Geçmiş peygamberler içinde hakkında en çok bilgi verilen isimlerden biridir. Kur'an'da Hazreti Musa'ya dair verilen bilgiler büyük ölçüde Tevrat'la paralellik arz etmektedir. Fakat Kur'an ve Tevrat'ta yer alan Musa kıssasında bazı farklılıklar bulunmaktadır. Tevrat, Mısır halkına gelen musibetleri on olarak zikrederken, Kur'an Musa'ya verilen dokuz mucizeden söz eder. Kayadan suyun çıkması olayı Tevrat'ta tek bir kaynak şeklinde anlatılırken, Kur'an on iki pınarın fışkırdığını belirtir. Kur'an Firavun'un veziri olarak Haman'ı anarken, Tevrat'ta Haman'dan bahsedilmez. Kur'an'a göre Musa kazara bir Mısırlıyı öldürdüğünde pişmanlık duyar, ancak Tevrat bu pişmanlığa değinmez. Musa'nın dağda ateş görmesi ve ona yaklaşması Kur'an'da gece gerçekleşirken, Tevrat'ta bu olay gündüz vuku bulur. Ayrıca Kur'an'da sihirbazların Musa'ya iman ettiği belirtilirken, Tevrat'ta bu husus yer almaz. Kur'an'da anlatılan Musa ve Hızır kıssası ise Kitab-ı Mukaddes'te bulunmamaktadır. Musa kavmiyle birlikte Sina Dağı'na geldi ve burada Allah'tan Tevrat'ın levhalarını aldı. Ancak kavmi Musa'nın yokluğunda altın bir buzağıya tapmaya başlamıştı. Döndüğünde bu duruma çok öfkelendi. Musa, İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtarıp kırk yıl boyunca çöldeki yolculuklarına önderlik ettikten sonra Allah'ın emriyle Kenan diyarına, yani vaat edilmiş topraklara yaklaşmıştı. Ancak Allah ona bu topraklara giremeyeceğini bildirdi. Bunun üzerine Musa, Ürdün Nehri'nin doğusundaki Nebo Dağı'na çıktı. Oradan vaat edilmiş toprakları uzaktan gördü ama içeri girmeden orada vefat etti. Musa peygamberin hayatı, iman, sabır ve azmin bir sembolü olmuştu. Onun hikayesi bugüne kadar milyonlara ilham vermeye devam etmektedir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenerek yorum yapmayı unutmayın.